Acil Çağrı Merkez, buyurun.
Ya bebeği emzirirken boğazında kaldı da kendine gelmiyor şu anda.
Tamam. Sakin olun hanımefendi. Nereden arıyorsunuz? Atakent Mahallesi mi?
Atakent Mahallesi.
Tamam. Bekleyin lütfen, bekleyin.
Ağlamıyor.
Sakin olun, sağlık birimleri size yönlendirecek.
Tamam.
Alo.
Efendim.
Emzirirken mi oldu bu?
Hey canım, emzirirken.
Kaç aylık bebeğin?
30 günlük, 30 günlük bir gün, bir ay.
Beni dinle şimdi. Kolunun üzerine ata biner şekilde koy bebeği.
Ha canım. Anne dur. Bir dakika, bir daha söyle canım.
Sırtına 5 kere vur. Başı aşağı doğru gelecek şekilde hafif. Benim dediklerimi uygularsan biz bebeği kurtaracağız.
Bir dakika, bismillahirrahmanirrahim. Tamam canım, söyle. Anne bırak, anne bırak.
5 kere sırtına vur. 5 kere sırtına vur.
5 kere. Tamam, bir dakika canım. 1, 2, 3, 4, 5.
Kafası aşağıda olacak şekilde. Diğer koluna çevir hemen.
Aşağıda anne bırak. Korkma.
Korkma. Başı aşağıda olacak. Korkma.
Canım öksürüyor. Geldi geldi.
Öksürdü mü? Süpersin. Şimdi onu yan yatır, ağzından kusmalar gelecektir.
Geldi.
Geldi mi? Kendine geldi mi? Tamam, tamam. Sakin ol. Tamam. Şimdi ekiplerim de gelecek. Tamam mı? Korkma. Şimdi sen onu yan tut. Anne kucağında yan çevir sürekli.
Anne kucağında mı tutayım?
Anlaştık mı?
Anne kucağımda mı tutayım?
Anne kucağı, başı yan çevir ki kusmasını yutmasın. Tamam.
Kusma yok, kusma yok.
Tamam. Şu an ağlıyor mu artık?
Ağlamıyor canım, bize bakıyor sadece.
Yani hareketleri var değil mi?
Var, hareketleri var.
Tamam, sen yan çevir ama ne olur ne olmaz. Tamam.
Tamam. Aa, tamam inliyor, tamam.
Sen başını yan çevir. Hatta şey yapabiliyorsan biraz daha sırtına vur yine.
Yok geldi canım, inliyor. Anne susmuyor ama.
Geldi mi? Tamam. Sen süpersin. Tamam.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Sen de sağ ol. Görüşürüz.
Ön çağrıcı arkadaşın bebeğin boğazına sütün kaçtığını ve annenin panik içerisinde olduğunu söylediğinde adresi aldığı gibi hemen bana aktarmasını söyledim. Aktardıktan sonra panik içerisinde olan anneyi sakinleştirip oraya ambulansı gönderdiğimi söyledikten sonra bebeği kolunun üzerine koyup başını aşağı olacak şekilde 5 kere sırtına vurması gerektiğini söyledim. Beraber bu işi başarabileceğimizi söyledikten sonra anne bana güvenmeye başladı ve beraber saymaya başladık. 5 kere vurduktan sonra bebeğin öksürmeye başladığını görünce panik içerisindeki anne bir anda sakinleşmeye başladı ve bebeğin kurtulduğunu söyleyince annedeki bu rahatlık bize de geçti. Anne mutlu oldu. Bebeğin artık yavaş yavaş ağlamaya başladığını söyledi. Bebeğin hayatta tutunduğunu imkanını verdik ve bu da bizim için gurur verici bir duygudur.